Arkadaşlar. Ben Asel.
Ben Deniz.
Bugün yani her renkten pet takası yapacağız.
Evet.
İlk rengimiz ne olsun? Mavi olsun.
İlk renk. Evet, mavi olsun.
At.
Ben atayım.
Tamam.
Bugün yine ben varım.
<laughs> Mavi kirpi veriyorum.
Ben ne versem?
Sen ne vereceksin?
Dur bakayım ne vereyim? Bakayım bakayım. Ben de hip hopçu. Gerçi sarı mı oluyor biraz? Olsun, bence mavi. Sence?
Yani komple mavi olmasına gerek yok. Çünkü mavi bir şey de bulamayabiliriz.
Evet. O yüzden kabul ediyorum.
Tamam. Benimki efsanevi ama sana fida olsun.
<laughs> Ne olacak şimdi? Şimdi rengimiz ne olsun? Pembe olsun mu?
Dur ben de pembe olmayabilir ama. A, domuz. <laughs> Domuz var.
Başka?
Bu kalemun olur mu? Renk değiştiriyor. Pembe de var. Bence olur.
Tamam. Ben de sana...
Ama sende de bu kalemun vardı.
Evet, ben de.
Bekle.
Ben pembe rengini seçtim. <laughs> Çok adil bir takas oluyor. Ben kabul ediyorum hemen.
Evet. Hayır. <laughs> Tabii ki tatlım.
Tamam. Hadi kabul edeyim.
Ay çok, çok mersi.
Şimdi sen at. Aa, hep ben atıyorum.
Tamam. Attım.
Şimdiki rengimiz ne olsun?
Sarı var mı sende? Bir dakika ben de bakayım.
Oo, sarı bende çok.
Bende var. Bende de var.
Tamam.
Tamam. İlk ben veriyorum.
Dur, dur. Sen ver.
Hayır. Senle birlikte verelim.
Tamam, bekle seçeyim.
Tamam. Hadi seç.
Dur.
Aynı anda seçelim.
Karar veremiyorum bir dakika. Sarı demiştik. Tamam. 3, 2, 1. Ay, çok adil bir takas ya.
Evet. Aynı şeyi vermemiz peki.
Tabii ki.
Şimdi Allah. Ne olsun?
Ne olsun?
Gergedan.
Turuncu var mı sende?
Bekle var.
Tamam.
Hadi.
Ben seçeyim. Tamam.
Ben seçtim. 1, 2, 3.
Ne kadar adaletli bir takas oluyor gerçekten.
Benimki 2019 evet.
2019 mu?
Evet.
Her yerde çıkıyor canım benim.
Hayır.
İyi tamam hadi. Hadi inanmadım ama olsun. Hadi vereyim.
Şimdiki rengimiz
Bu arada arkadaşlar hastayım. Burnumu çekebilirim <laughs> diye.
yine hasta. Siyah olsun mu? Sende siyah var mı?
Bekle. Var. Ama bir tık siyah olan var.
Süper.
<laughs> Hayır, bir tık değilmiş.
Tamam.
Komple. Hadi birlikte.
Tamam bir dakika. 3, 2, 1.
Çok adil bir takas.
Ya. Ama seninki mavi, lacivert, siyah sayılmaz.
Tamam bekle. Bu.
O da kırmızı.
Ay birazcık şey var o zaman yok ben. Aha.
Hı, tamam o olur.
İtfaiyetçi köpek.
Şimdi
Şimdi sen at bu sefer ya.
ya hep ben <laughs> tamam atıyorum.
At. Tamam.
Şimdiki rengimiz ne olsun?
Ne olsun? Krem rengi var mı sende?
Krem rengi ne oluyor? Ha tamam bir dakika bakayım.
Bekle.
Bende yok krem rengi.
Bende var.
Acaba şu sayılır mı? Tamam. Krem rengi sayılır bence.
Tamam.
3, 2, 1. Köpke.
Benimki pitbull.
<laughs> Aa, bu kız kim?
Aa.
Kaçalım gel.
Merhabalar kardeşim, merhabalar kardeş.
Gel. Gel. Seni kaçırıyorum gel. Aa, kanalına abone oldum diyor.
Arkada. Aa, bekle. Seni mi?
Aa, hayır seni.
Aa, benim.
Aa, aa, <laughs> kız uçtu.
<laughs> Uçtu kız. <laughs>
Hemen kaybet. Gel. <laughs> Seni kaçırayım gel.
Allah arkadaşlar kaçırılıyorum.
<laughs> Hadi.
Allah. Ay ayağını görüyorum ya.
Aa, hadi devam edelim.
<laughs>
Kızım nerelere giriyorsun?
Ekran bozuldu. <laughs> Dur ben atayım. Sen at.
Ben attım.
<clears throat>
Beyaz olsun mu?
Bekle bir beyaz.
Bak direkt beyaz gördüm. Var mı sende beyaz?
Var. Var.
Tamam. 3, 2, 1.
2, 1. Olur.
Yapacak bir şey yok.
Evet. Oldu. Oldu bile. Allah kaçırılıyorum. Bismillah.
Şimdiki rengimiz ne olsun?
Ne olsun?
Ne olsun? Lacivert olsun.
Aa tamam, ben hazırlıklıyım.
<laughs> Hiç görmemiştim sanki. Hadi 3, 2, 1.
Olur.
Tamam hadi. Hadi olsun.
Benimki karga ama.
Olsun. O, Zeynep yine geldi.
Kargacık. Aa dur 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 dur.
Selam canım.
Selamünaleyküm. Merhaba. Dur bekle.
Hop.
Kanalına abone oldum diyecek. Kesin.
Demeyecek. Demeyecek.
Kesin.
Kız susuyor. <gasps> Kız kaçıyor. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Bak.
Gel buraya. Gel buraya.
Bana bak. <laughs> Bana bak.
Ah kızı kaçırıyorum.
Allah.
Kızı kaçırıyorum.
<laughs> Tuttum götürüyorum kız.
Dur ben de seni kucağıma alsam.
Alamazsın ki.
Aa, gelmiyor ki.
Kızı kaçırıyorum.
Kız beni kaçır.
Wow!
Arkadaşlar gidiyor. Allah.
<laughs> Kaçıyoruz kızla beraber.
Ya gelsene.
Ay canım benim, sen bizi takip mi ediyordun ya, gel buraya. Biz değil. Asel her neyse. <gasps> İstek attı bana. Takas isteği attı.
Nasıl yani? Ne verdi? Ne oluyor şu an?
O neşeli ayıcık istiyor. Hemen bir verdim canım. Var canım. Ne vereceksin canım?
Ya pet takısımıza ne oldu bir anda?
<laughs> Kızı kaçırdım ben ya.
Araya Zeynep girince bir an.
5 saniye veriyorum. 5'te hayır. Tamam, gidebilirsin.
Tamam neredesin?
Gel. Neredesin? Ben neredeyim?
Nereye sıkıştın?
Neredeyim? Buradayım.
<laughs> Buradayız.
Gel seni kaçıracağım.
Gel. Allah bismillah beni kaçır.
Dut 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 dut. O kız bana istek atıp duruyor. Hayır. Neşeli ayıcık vermeyeceğim. Küçük velet. Evet.
Tamam burada duralım.
Ay yanlış.
Ne yaptın?
<laughs> Yanlışlıkla sana çarpma.
Of. <laughs>
Yanlışlıkla buna istek attım.
Ne? Lovil Manticora.
Lovely Month Jor. Ay devam edelim biz.
<laughs> Devam edelim.
Evet, rengimiz ne olsun?
Ay arkadaşlar bir anda bir pet takısımızda bir kesilme oldu.
<laughs> Bir aksaklık yaşandı.
<clears throat> Kırmızı. <clears throat> Olsun.
Çok adaletli olmayacak ama tamam.
Ben hazırlıklıyım. 1, 2, 3. Ah kardeşim benim.
Tabii ki.
Tamam at. Ben atayım. Sen at. Arkadaşlar bu bizim son pet takasımız olacak.
Tamam.
Şimdi ne olsun? Kahverengi olsun.
Yeşil yapmadık. Evet.
Tamam yeşil. Bir dakika, bir dakika.
Yeşil hiç yap.
<laughs> Tamam. Bak bu yeşil.
Ha, tamam.
Ama sen de farklı görünüyorsun bilmiyorum.
Bakayım.
Ornitorenk ama yani.
Ama yeşil canım benim, canım benim. Canım benim yeşil.
Ya.
Canım benim yeşil.
Öf tamam ya.
Tamam. Arkadaşlar Zeynep ile geldik. Kaçıyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar run.
Allah.
Run run run. Kabul et. Ben seni kaçıracağım.
Run. <laughs>
Dü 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 dü. Peşimizi bırakmıyor. <gasps> Geliyor.
Geliyor.
<laughs> Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Zeynep'le birlikte bitiriyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.